Sevgili izleyiciler, Medikal'in bu bölümünde göz estetiğini konuşacağız. Bu konuda bize Memorial Ataşehir Hastanesi Göz Hastalıkları bölümünden Doçent Doktor Ümit Beden bilgi verecek. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Şimdi göz estetiği aslında diğer adıyla da oküloplastik cerrahi.
Evet.
Fakat göz estetiği denildiğinde sadece göze yapılan kırışıklık gidermek amacıyla başta olmak üzere estetik operasyonları düşünüyor çoğu kişi.
Evet.
Gerçekte oküloplastik cerrahi nedir? Göz estetiği deyince işin içine hangi tür uygulamalar giriyor?
Esra Hanım, oküloplastik cerrahi gözün çevresindeki bütün dokuları kapsayan bir cerrahi birimdir aslında. En başta tabii ki göz kapakları gelir. Göz kapaklarıyla ilgili gerek kozmetik, gerek fonksiyonel ya da hastalıklara bağlı bütün hastalıkların tedavisini içerir. Bunların kapak şekil bozuklukları, kapak düşüklükleri, kapak tümörleri her şey içine girebilir. Bunun yanında göz çevresinde bulunan diğer yapılar, gözyaşı toplayan kanallar, gözün içerisinde bulunduğu göz çukurunun içerisindeki hastalıklar, tümörler, yüz felci gibi kapakları etkileyen ya guatr gibi gözün şeklini değiştiren bütün hastalıklar ve bunlara ilave olarak gözünü kaybeden hastalara kozmetik amaçla yapılan protez göz uygulamaları, hepsini içerir oküloplastik cerrahi.
Şimdi bugün programımızda bütün hepsini elimizden geldiğince sizinle konuşmak istiyorum.
Tabii ki.
Ben öncelikle kozmetik kapak cerrahisinden başlayacağım.
Evet.
Kozmetik kapak cerrahisi kapsamında gözle ilgili hangi tür estetik problemlerin tedavisi mümkün? Kırışıklıklar ya da göz kapağındaki sarkmalar ya da göz çevresindeki halkalar, morluklar, bunlar yağ toplanmaları, bunların hepsi bu yapmak mümkün müdür?
Evet. Hepsi mümkün. Göz ve çevresinde sonradan oluşan veya yapısal olarak kişide bulunan, kozmetik olarak güzel görünmeyen her şeyin aslında telafisi mümkün. En sık dediğiniz gibi hafif haliyle kırışıklıklarla başlayıp, ki bu aşamalarda daha çok botoks dolgu tedavileri aslında işin içinde oluyor. Daha sonra fazla cildin fazla sarkması, göz kapaklarından aşağı doğru sarkması ve dediğiniz gibi cildin arkasında yağ birikmesi, göz kapak torbalarının belirginleşmesi. En çok kişileri rahatsız eden problemler bunlar.
Ve bu ameliyatlar blefaroplasti adı zaten verilebilirsiniz. Blefaroplasti ameliyatı en sık uygulanan göz kapak estetik cerrahi ameliyatlarıdır.
Şimdi şunu öğrenmek istiyorum.
Tabii.
Göz kapak estetik ameliyatı yapıyorsunuz ama göz kapağına yapıyorsunuz ve göz kapağı şu an benim de sizle göz temasımda en dikkat çekici yer.
Evet. En dikkat çekici yer.
Nasıl iz kalmıyor? İz kalmasını nasıl önlüyorsunuz? Teknikleri neler? Anestezi nasıl? Çünkü bir göz estetiği genel anesteziyi gerektiren bir uygulama mı?
İnsan düşününce korkuyor değil mi? Haklısınız. Evet. Zaten aslında oküloplastik cerrahinin burada bir avantajı öne çıkıyor. Biz göz hekimiyiz. Göz hekimi önce ilk amacı, amaç ne olursa olsun ilk önceliği göz sağlığıdır. Ardından ikinci öncelik, herkes yüzüne bakarken insanın gözüne bakar. Gözde bir iz veya kötü bir görüntü kalmaması gerekir. Bunun için ameliyat izleri genellikle oradaki doğal cilt kıvrımlarının içine gömülür ve dışarıdan bakıldığında asla görünmez. İkinci seçenek, göz kapağının arkasından, ciltten değil de kapağın arkasından da biz o bölgelere girip o bölgelere müdahale edebiliyoruz. O zaman dışarıdan bakılan, görülebilen bir ameliyat izi zaten olmuyor. Üçüncü bir de avantajımız var. Göz kapak ciltleri zaten çok ince ve gerçekten çok iyi iyileşen dokular. Kolay kolay birkaç ay sonra yerinde hiç iz bırakmayan dokular. Tüm bunları kullandığımızda gerçekten ameliyatlardan sonra baktığınız zaman kişide bir ameliyat izi görme şansınız pek yok aslında. Cerrahi olarak genel mi lokal mi? Genellikle biz lokali tercih ediyoruz. Çünkü göz kapakları gözün fonksiyonu için çok önemli yapılar. Gözün göz yüzeyinin sağlığını, ıslak kalmasını, kornea saydamlığını hepsini koruyan aslında göz kapaklarıdır. Ve kapak fonksiyonunu bozmamak için ameliyat sırasında hastayla bakışmamız, aşağı yukarı bak, kapak hareketlerini görmemiz ve bunu hep kontrol etmemiz gerekir. İdeal hep lokal anestezidir ama hasta çok korkuyorsa tabii ki genel anesteziyle de bunu yapma şansımız var.
Şimdi biraz önce dediniz ki bunun bir sıralaması vardır. Hani bazen dolgu maddelerinden de yararlanırız, botokstan yararlanırız.
Evet.
Ameliyat gereken vakalarda da ameliyat.
Evet.
Bazı vakalara bunların ikisini ya da üçünü birlikte uygulamak gerekirse bir sıralaması var mıdır? Önce ameliyat yapıp sonra botoks yaparsınız. Nedir bunun sıralaması?
Hepsinin bir yöntemi var. Hafif kırışıklıklar eğer mimik hareketleriyle ortaya çıkıyorsa bunu botoksla giderirsiniz. Mimik hareketleri yapmadan sabit çizgiler varsa dolgu maddesiyle giderirsiniz. Cilt fazlası ve yağ torbaları varsa bunların botoks veya dolguyla giderilmesi şansı yok, ameliyatla giderilmeniz gerekir. Ama bu ameliyat yaptıktan sonra peşine yine botoks veya dolguyu kullanmayacağınız anlamına gelmez.
Peki bir dolgu maddesi deyince kişinin kendisi vücudunda da alınan dolgu maddesini mi kullanıyorsunuz? Yoksa yaptığınız operasyonlarda başka dolgu maddelerini mi ve dolgu maddesinin ve botoksun ömrü ne kadardır?
Hepsi mümkün. Operasyon sırasında uyguladığımız dolgu maddeleri farklı, dışarıdan botoks gibi enjeksiyonla yaptığımız dolgu maddeleri farklı. Enjeksiyon yapılan maddeler genellikle 6 ay ile 1,5 yıl arasında orada kalan, dışarıdan alınan, vücutta bulunan moleküller ama hazırla dışarıdan gelen maddelerdir. Ameliyat sırasında yapıyorsak Kişinin kendi yağ dokusunu kullanma şansımız var. Gerek göz çevresindeki yağ dokusunu yeniden yayarak, yerleştirerek, gerekse karın bel çevresinden başka yerden veya bacaktan yağ alıp bunu yoğunlaştırıp kök hücrelerini kullanarak oralara doldurma şansımız var. Hepsini kullanırsınız. Eğer yağ dokusunu kullanırsanız bu ömür boyu orada kalıcı kalır. Dışarıdan enjeksiyonla yaparsanız dediğim gibi 6 ay ile 1,5 yıl arasında bir ömrü olur bu dolgu maddesinin.
Şimdi göz kapağını konuştuk, düşüklüğünü kozmetik açıdan. Bir de pitozis var.
Evet.
O da bir tür göz kapağı düşüklüğü.
Evet.
Pitozisin yaşa bağlı olan ya da cilt yapısına bağlı olan göz kapağı düşüklüğünden ne gibi bir farkı bulunuyor?
Aslında demin bahsettiğimiz şeylerde kapağın kirpikli kenarı, göz bebeğin üzerinde duran kenar düşük değildir. Kozmetik cerrahide onun üzerindeki cilt sarkmıştır. Kirpikli kenarın üstünden aşağı doğru taşabilir. Ama gerçek pitozisten bahsediyorsanız kirpikli seviye aşağıdadır. Kapağın kendisi düşüktür yani. Doğuştan olabilir, dediğiniz gibi yaşa bağlı olabilir. Bu durumda kapağın seviyesinin kaldırılması gerekir. Diğerinde ise üstteki fazla cilt dokusunu çıkarıyoruz sadece. İkisine fark.
Görmeye de etkiler mi pitozis? Pitozis göz kapağı düşüklüğü.
Kapak düşüklüğü tabii ki kalıcı da etkileyebilir, geçici de etkileyebilir. Bebekse ve göz bebeğini örtüyorsa pitozis göz tembelliği yapar ve bunun tedavisi sonradan yoktur. Orada acildir mesela tedavisi. Hemen kapağı kaldırıp göz bebeğini açmanız gerekir.
Bunun peki ameliyat yöntemi nedir? Nasıl bir teknik vardır? Ameliyat dışında başka bir de bir çözüm var mıdır acaba yaptığınız?
Göz kapak düşüklüğünün tedavisi ameliyattır. Başka bir çözümü yoktur. Bebekse genel anesteziyle, yetişkinse yine lokal anesteziyle, tıpkı kozmetik cerrahideki gibi ciltten girip gene oradaki doğal kıvrımların içinden, yani ameliyat izi gene kalmadan girip kapağı kaldıran kası bulup onu biraz kısaltıp ve kuvvetlendirip tekrar kapattığınız zaman kapak seviyesi istediğiniz yere gelir zaten.
Şimdi programın başında oküloplastik cerrahi kapsamında tiroide bağlı göz sorunlarının da tedavisinin mümkün olduğunu söylediniz. Öncelikle sizden şunu rica ediyorum. Tiroid hastalıkları gözü nasıl etkiliyor? Tiroidle de ilgili pek çok rahatsızlık var. Tiroidin az ya da çok çalışması, nodüler guatr gibi. Bunlardan hangisinde gözle ilgili ne tür yakınmalar oluyor?
Tiroid hastalıkları gerçekten hem endokrin uzmanlarını hem göz uzmanlarını yoran bir konu ve oküloplastik cerrahi bu konuda gerçekten iyi bir boşluğu dolduruyor. Tiroid hastalıklarında tiroid bezi içerisinde olan inflamasyon ve reaksiyon, oradaki yangı aynı şekilde göz çevresinde de oluyor. Ve göz çevresinde olduğu zaman kendini farklı sonuçlarla gösteriyor. Gözde kapaklarda pozisyon ve şekil bozukluğu yapabiliyor. Gözü hareket ettiren kasların şeklini bozup şaşılık yapabiliyor. Gözün arkasında yağ üretimine sebep olup gözün ileriye çıkmasına, iri durmasına sebep olabiliyor. Göz sinirini stres altına alarak kalıcı görme kaybına yol açabiliyor. Ve tüm bunların tiroid hastalığının aktif dönemi boyunca oküloplastik cerrahi tarafından ciddi ve sık aralıklarla dikkatlice takip edilmesi gerekiyor.
Bu süreç içerisinde acil tedavi ihtiyaçları olabiliyor, görmeyi korumak için. Süreç sonunda da kalan şekil bozukluklarını düzeltmek için cerrahi uygulamalara gerek olabiliyor.
O zaman çok kısa rica edeyim bilgi sizden. Önce dediniz ki hastalık aktif dönemdeyken tiroidle ilgili hastalık kontrol yapmak gerekli, görmeyi korumak için bir takım tedaviler vardır.
Evet.
Bir de daha sonradan şekil bozuklukları ile ilgili.
Evet, rehabilitasyon.
Bunları biraz açabilir misiniz? Mesela ameliyat mı yapıyorsunuz şekil bozuklukları için, korumak için gözü ne yapıyorsunuz?
Örneğin görme siniri eğer stres altında ve kalıcı bir görme kaybına yol açacaksa aktif dönemde öncelikle yüksek doz kortizon tedavisi vermeniz gerekir ki görme sinirini kurtarmanız için. Bu yeterli olmazsa veya nüksederse acil ameliyat yapmanız da gerekebilir görme sinirini kurtarmak için. Çünkü görme kaybı kalıcı olabilecektir. Öncelik budur. Her zaman görme keskinliğinin korunmasıdır. Daha sonra yapılan o rehabilitasyon cerrahileri ise üç şekilde düşünülebilir. Birincisi şaşılık varsa şaşılık ameliyatı yapar, onu düzeltirsiniz. İkincisi kapak şekil ve pozisyon bozukluğu, üst kapaklar yukarı çıkar mesela. Göz çok açık durur. Varsa kapağı ameliyatla indirmeniz gerekir. Bazen bu dediğimi erken dönemde hastalık yeni başlamışken botoksla düşürüp ilerideki ameliyattan hastayı kurtarabilirsiniz. Üçüncüsü de göz arkasında çok fazla yağ oluştuğu zaman dekompresyon cerrahisi, orbita dekompresyon dediğimiz, girip oradan yağ dokuyu alıp biraz da kenardaki kemik odacığı genişleterek gözlerin tekrar geriye doğru küçülmesini ve gerilemesini sağlayabilirsiniz.
Şimdi genelde tiroidin özellikle hormona bağlı olarak yaptığı sorunları hep dikkate alınıyor da gözle ilgili sorunların tedavisi olduğu bilinmiyor. Onun için çok teşekkür ederim bu verdiğiniz yanıt için.
Ben teşekkür ederim.
Şimdi gelelim göz protezine. Göz protezi nedir? Tipleri var mıdır göz protezinin ve kime göz protezi gerekir?
Göz protezi Esra Hanım, görme yetisini kaybetmiş olan ve şekil olarak bozuk olan bir göz. Dışarıdan baktığınızda iletişimde gerçekten kişide çok sorun yaratır. Kişinin gözü normal diğer gözü gibi düzgün görünmüyorsa aynı görünmesini ister. Gözü görmüyorsa bile. Çünkü bu iletişimde gerçekten ilk baktığınız yer gözlerdir. Kişi gözünü kaybetmişse veya gözü bir kaza neticesiyle küçülmüşse veya ne bileyim tümör olabilir veya doğuştan göz olmayabilir. Bu hastalarda gözünün diğer gözüyle aynı görünmesi için göz protezi uygulanır. Bunun için öncelikle göz çukuruna bir hareketli bilye yerleştirilir ve daha sonra onun üzerine tıpkı takma diş gibi takma göz protezi yapılır diğer gözün aynısı olarak, renk ve boyut olarak. Bunu uygularken bazen hazır protezler, bazen de kişiye özgü protezler kullanılır. Fark budur aslında. Hazır protezler şuna benziyor. Yani başkasının bir takma dişini alıp takmaya benziyor. Hiçbir zaman tam yerine oturmaz, tam hareket etmez ve diğer gözle aynı görünmez. Ama kişiye özel hareketli göz protezleri, kişinin göz yuvasının soketinin kalıbı alınarak ve diğer gözün aynısı, aynı renginde resim veya boyamayla üretilerek yapılır ve hem daha iyi hareket eder hem daha iyi bir Senkronizasyon sağlar iki göz arasında ve çok daha rahat ve pratik bir kullanım sağlar.
Peki, şimdi son 2,5 dakika içindeyiz.
Evet.
Bir de yüz felcini konuşalım. Yüz felci gözü nasıl etkiliyor? Ve yüz felcine bağlı olarak gözde oluşan problemlerde oküloplastik cerrahi ne gibi çözümler sunuyor?
Yüz felci öncelikle göz kapaklarını etkiler. Göz kapaklarda az önce bahsettiğim gibi gözün sağlığını koruyan en önemli, dış etkenlerden koruyan en önemli dokulardır. Göz kapakları iyi çalışmazsa, ki yüz felcinde göz kapağının çalışmaması demek gözün kapanamaması demek. Gözünüzü iyi kapatamazsanız en basiti gözünüz kurur. Korneanın kuruması demek bir süre sonra korneanın saydamlığını yitirmesi ve görmenin kaybı demek. Bazen de gözün kaybı demek. Öncelikle gözün ıslak kalmasını sağlamanız ve kurumasını engellemeniz gerekir. Alt kapak çok sarkmışsa alt kapağı kaldırmanız gerekir. Üst kapak çok yukarıda duruyorsa bazı ağırlıklar platin, altın gibi koyarak kapağın normal kırpma refleksini sağlamanız ve kapağı biraz indirmeniz gerekir. Bazen kapak aralığını biraz daraltmak için içten ve dıştan kapatmanız gerekir ki göz kurumasın, ıslak kalsın. Yüz felci geçiciyse ileride bunların hepsi zaten normale döner. Ama kalıcıysa bu ameliyatları kalıcı olarak yapmanız gerekir.
Şimdi artık programı kapatmam gerekiyor ama konuşmadığımız bir önemli sorun daha var.
Tabii ki.
Gözyaşı kanal tıkanıklığı.
Evet.
Sizden birkaç cümleyle bir hastalığın tanımını rica edeyim. Bir de okuloplastik cerrahi kapsamında yapılan uygulamalar konusunda çok kısa bilgi rica edeyim.
Tabii ki. Gözümüzün yüzeyinde sürekli bir gözyaşı üretilir ve gözyaşı kanalı da bunu gözden toplayarak burun içine ve genzimize akıtır. Kanalın tıkandığını düşünün. Göze gelen bütün gözyaşı gözle birikip dışarıya taşıyacaktır. Kişi ağlıyor gibi yanaklarından aşağı gözyaşı akacaktır. Hastalığın doğası bu aslında. Kabaca iki şekilde ortaya çıkar. Ya çocukta doğuştan vardır ya da ileriki yaşlarda daha sonradan gelişir. Orta yaş ve üzerinde. Ve bunun tedavisinde genellikle çocuklarda basit bir sondalama işlemiyle kanal açılır. Sondalama işe yaramazsa balon veya silikon tüp entübasyonu uygulanarak kanal açık kalması sağlanır. Yetişkinde ise ameliyat etmek gerekir. Ameliyat edeceğiniz zaman gene iki seçeneğiniz var. Ya açık cerrahi yaparsınız ya da ince kanalcıklardan girerek lazer cerrahisiyle kanalları açabilirsiniz.
Sayın Beden, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Göz estetiğini, oküloplastik cerrahi tüm yönleriyle konuştuk. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Sevgili izleyiciler, bugün de bir medikalin daha sonuna geldik. Sağlık dolu güzel bir gün diliyoruz hem size hem de sevdiklerinize. Hoşça kalın.
Hero'yla çile biter, temizlik başlar. Ay, Innovative Life.
Beyşehir Ilgın Ayrımı Kavşağı Konya yolunun 3 ile 13. kilometreler arasındaki patlatmalı yol yapım çalışmaları.